Bugün yatılı Kur'an kursunu ziyaret ettik. Hepsine terlik ve Kur'an-ı Kerim'i teslim ettik. Kaldıkları yeri size göstermek istiyoruz.
Allah Allah.
Bu çocuklar yatılı burada ve biz elimizden geldiği kadar yardımda bulunuyoruz. Tabii ki de sizin bağışlarınıza da ihtiyacımız var. Çocuklarımız burada Kur'an eğitimi görüyorlar ve sadece bir Kur'an teslim ettiğimiz için, terlik bağışladığımız için dünyalar onların oldu. Evet çocuklar, hakkınızı helal edin, Allah'a emanet olun.
Başlar taң menzilge. Hani köktüre, köktüre.